Anlatamıyorum kimseye derdimi, dayanamıyorum, dayanamıyorum. Kaçarken her zerresinden aşkı hep sende takılıyorum.
Kısaca tanıyalım. Trabzon doğumlu, 20 senedir müziğin içinde olan, bu işi hakkıyla yapmaya çalışan bir müzik adamıyım.
Klipleriniz milyonlar izlendi. 22 milyon toplamda benim bildiğim kadarıyla. Böyle bir ilgi bekliyor muydunuz?
Devam ediyor sağ olsun. Ya doğrusunu söylemek gerekirse başlarda beklemiyorduk ama şarkının piyasadaki beste açığına cevap vermesi ve insanların ilgisi tabii ki giderek artması güzel şeyler. Zamanla daha da çoğalıyor, daha da yukarıya çıkıyor. Ona istinaden şimdi daha çok klipli, görsel şeylere daha çok yoğunluk vermeye çalışıyoruz.
Hayranlarınızdan ne gibi tepkiler alıyorsunuz?
Güzel tepkiler alıyorum, çok güzel şeyler alıyorum, çok güzel mesajlar geliyor. Beğeniyorlar, beğenerek takip ediyorlar. Ben de onlara güzel eserler ortaya koyarak o beğenilerini karşılamaya çalışıyorum.
Trabzon'da bir klip çekmeyi düşünüyorsunuz. Bununla ilgili bilgi alabilir miyiz? Nerelerde çekilecek?
Şimdi Trabzon'da Seni Çok Seviyorum albümde de olan bir şarkım var. O şarkıya bir klip çekeceğiz. Yaklaşık 3 gün 4 gün sürecek. Güzel, büyük bir prodüksiyon. Trabzon içinde, Trabzon dışında ama tabii bir etnik bir klip değil, daha global bir klip olacak. Beşikdüzü'nde, Trabzon'da, Trabzon yöresinde daha yeşili, daha doğayı kullanarak bir şeyler yapacağız. Tabii prodüksiyon bayağı büyük. Onunla uğraşıyoruz şu anda.
Peki bundan sonraki hedefleriniz nelerdir?
Bundan sonraki hedeflerim Türkiye'nin önde gelen sanatçılar arasına girebilmek. Özellikle Trabzonlu bir sanatçı olarak. Bazı insanlardan biraz daha böyle bayrağı devralıp daha ilerilere götürebilmek.
Son olarak Trabzon ve Trabzonspor'u konuşalım diyorum.
Konuşalım, bana uyar.
Trabzonspor hakkında görüşleriniz nedir?
Trabzonspor hakkında görüşlerim, biraz daha ruhlu oynamalarını istiyorum. Biraz daha böyle 80'lere, 80 öncesindeki o güzel, o canını kanını vererek oynamalarını istiyorum. Bu arada koyu bir Trabzonsporluyum. Takımıma başarılar diliyorum. İnşallah bu sene şampiyonluk diyoruz ama inşallah olur yani.
Peki bir marş isteseler siz de yapar mısınız?
Yaparım canım. Trabzon'a canımız feda. Hiç sorun yok. Yeter ki istesinler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anlatamıyorum kimseye derdimi, dayanamıyorum, dayanamıyorum. Kaçarken her zerresinden aşkı hep sende takılıyorum.